Selam arkadaşlar, nasılsınız? Mortal Kombat'ın yeni bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. sekizinci bölüme geldik. Dövüş kulübü. Kano'nun sesi gelmişti galiba. Sonya'yı dövüşe zorluyorlar. Dövüşecek. Şimdi yedinci bölümde neler yaşamıştık? Kitana hatırlıyorsunuz. Kaan olmuştu. Artık dedi Kotal Kahn, buranın yeni kralı sensin. İki tarafı da sen kurtaracaksın. Shao Kahn kötürüm bırakmıştı Kotal Kahn'ı, biliyorsun. Belini falan kırmıştı. Skarlet'le Kitana'ya savaşmıştı. Ee, Baraka'yı, Tarkatanları yanımıza çektik. Olaylar o kadar hızlı gidiyor ki takip etmesi çok zor. Şimdi dövüş kulübündeyiz arkadaşlar. Önleyici intikam diyor. Bakalım Sonya ile dövüşeceğiz. Kabal'la dövüşüyor gözüküyor şu an. Tam burada kalmıştık. <clears throat> Tamam. Doğru yerdeyiz. sekizinci bölüm Dövüş Kulübü Sonya Blade. Genç Teğmen Sonya. <laughs> General değil daha.
Rise and shine, Sonya.
Bu şey kim? Kano'nun sesi mi bu? Erron Black'in sesi mi?
And you won't be needing that stuff, love.
Aha.
One thing we Black Dragon know. There's no fun in a fair fight.
Oo, Kabal geliyor.
So Sonya's the skank who burns me?
Oh, she more than burns you, Kabal. She goes black ops on your ass. Shocks, knives, the bloody works. Patched you back together myself. Well, most of you.
She's dead.
Miss Law and Order really does that to him? Nah. But now he's motivated.
<laughs> Abi Kano ya. Adam geçmişte de değişmiyor, gelecekte de değişmiyor. Oo.
Hope you're ready for some preemptive vengeance.
What the hell are you talking about, Kabal?
You, torturing me to get dirt on the Black Dragon.
Hadi bakalım. Kabal. Çok eskiden çok oynadığım bir adamdı arkadaşlar bu Kabal. Oo. Ne yap? Onu, o nasıl bir komboydu o? <laughs> Sonya da tehlikeli çıktı abi. Bir dakika. Siz oğlum Teğmen Sonya'yı ta- tanıyacaksınız ha. Oo, güzel vurdu. Ben de vurayım bir tane. Bu arkadaşlar bu Kabal'da e, oynarken bu Kabal'ı Sega'da falan eski Atari sollarında Mortal Kombat üçte o kadar fazla e, arda arda vuruyordu ki böyle yirmi yirmi beş hit vuruyordu. Artık böyle o makine kasıyordu yani, böyle oyun yavaşlıyordu. Öyle diyeyim size. Oyunu Allah, bir dakika, kol bozuldu. Ee, makine böyle donuyordu yani. Sadece bu Kabal'da oluyordu ama. Diğer hiçbir karakterde olmuyordu çünkü çok fazla şey yapıyordu. Sonya ablanızı tanıyacaksınız. Bir dakika, bir dakika, bir saniye. Gel bakayım buraya, gel gel. Şöyle bir tekme kombosu.
Şu bayağı iyiymiş ya. Hadi bu uza buradan. Sonya ablanız yener.
Don't believe every rumor you hear.
Oo.
I'm done entertaining you clowns. Get in here, you cowards!
Aa, Johnny Cage de geliyor.
Tempting, love. But we think our next contender is a beaut.
Shit.
Abi ağzını bunu kırmışlar Johnny Cage'in.
I won't fight him.
You'll damn sure fight, or you'll both die.
Cut this shit. You'll kill us whether we fight or not.
Ah, you caught me, love.
<laughs>
But put on a good show, eh? It'll be less painful.
Come on. You've been dying to hit me all day. Here's your chance.
And give him the satisfaction of watching us fight? Like hell.
You said it. They'll kill us whether we fight or not. Fighting buys us time to find a way out. So, quit being a diva. Hit me.
Abi birbirimizle niye dövüşüyoruz ya? Hadi bakalım. Ayakta duramıyorsun. Sen nasıl dövüşeceksin benimle? Oo. Kızdı abi. <laughs>
Take a dive.
No way. These people know dive when they see one.
Aha. Oo. Geldi. Kızları gel. Abi Matrix sen kesin ne yapıyorsun? Vallahi sıka sıka giriyor içeri ha. Lan herkese vuruyor vallahi. Oo. Helal kız sana. Erron Black geldi abi. Şunu bir döveyim ya. Şu ge- gelecek, şunu bir ağzını bunu kırayım. Dövmek çok hoşuma gidiyor Erron Black.
Three, two.
Aha. Geldi.
Oo. Bu adamı görünce canım Hunt Showdown oynamak istiyor ya. Aha. Ö. Oo. Helal kız sana. Ha şimdi.
Now, ain't this a thrill? Bagging the legendary Sonya Blade.
Şimdi, şimdi gel bakayım buraya Erron Black. Gel bakalım. Sen kimin kocasına dövüyorsun? Bu kadınlar bu hep Mortal Kombat evreninde hep kocalarını döven adamları <laughs> dövüyorlar, koruyorlar ya. Jade dövüyordu, şimdi Sonya geldi. Gel buraya, gel gel. Gel buraya gel. Silahını dolacak. Oo. Nasıl bir kapmaydı o bilmiyorum. Ağzını burnunu. Kır kız şunun ağzını burnunu. Hop. Fatal blow yapma sakın. Aha. Hadi uza buradan. Sonya kazandı. Şuradaki sopayla vur. Aha. Oo, sopa değilmiş bu arada. Balyozmuş bu. Ağzını burnunu kırdım şimdi balyozu senin. Oo, helal kız. Vallahi Sonya abi. Eskimeyen çar varsa o da Sonya Blade'dir. Sonya Cage, özür dilerim. Gel buraya. Aa, çizdi. Testereyle çizdi beni ha. Oo, çok güzel bir kapmaydı bu arada. Tekrar kaptı. Ha, şimdi şimdi ne oldu? Onu kaçırdın, ağzını burnunu kırdım senin. Silahını mermisini dolduruyor ya.
Lieutenant!
Teğmen.
Ugh. He needs a medevac. We're gonna have to fight our way out to the rendezvous. You'll need these.
Aha. Kaçırıyorlar. Kesiye bak sen ya. Vallahi. Lara Croft gibi. Helal kız sana. Kaç mermi var o silahta bilmiyorum ama. Aha geldi. Psikopat.
Where do you think you're going?
Oo. Nasıl silahla geldi abi? <laughs> Manyağa bak. Makinalı tüfek of. Kese. Yap şuna bir fatality kese. Aa, görüyor. Hack açtı vallaha. Netherrealm'e gelince kendini geliştirmiş bu. Aa, vuruldu kız.
No, it's too dangerous.
Dur dur, Sonya halleder onu. Manyağa bak.
Aha. Heh. Helal kız sana. Oo. Yakala Sonya şunu ya. Yakala şunu. Göğsündeki kılları tek tek kopar şunu. Yak şunları. Şeylerini. Sinir oldum. Bak diğeri de oradan vuruyor.
Best thing about this future, love, I'm alive. But you're dead as a doornail. Worst thing is, it's those Netherrealm stiffs did you in. Should have been me. Let's have ourselves a do-over.
Abi iki Kano ile dövüşüyoruz şu an. Göster Sonya kadının gücünü şunları. Vur. Aha. Johnny Cage nerede? John... Oo. Johnny Cage gelse yardım eder de canı yok Johnny Cage'in. Aha, ona vurunca o da mı hissetti? Ne oldu? Aa evet. Acısını o da hissediyor. Geçmişteki Kano'yu vurduğu zaman. Gel bakalım.
You might be alive in this future, but that can change.
<laughs> Kano gel bakalım. Gel bakalım Kano buraya gel. Oo, vallahi. Kardeşim X-Men misin? O neydi öyle? Al sana. Al sana. Vur kız. Yapıştır şuna. Debikleri. Acıma. Yakala şunu. Gel bakayım. Ay kaptırmadı. Kap, kap şunu. Heh. Bu değişebilir dedi.
No discipline.
Gelecekte yaşıyorsun dedi ama. Bu değişebilir dedi. Gel buraya. <laughs> Abi acayip bir pres yapıyor Sonya bu. Of lan kız öyle vurulur mu hayvan herif? Nasıl tekme atıyor gördün mü? Kafa atıyor kıza. Sonya Blade. Bu karakterde de çok pis potansiyel var arkadaşlar. Çok hızlı karakter, aynı Liu Kang gibi hareket ediyor. Hareketler hızlı yani. Gel bakalım buraya. Hadi uza buradan. Oo, bu arada bir sürü şey açıldı. Shao Kahn'ın bir falan kozmetiği açıldı.
Let me give you a break.
Abi eski Sonya'da yeni Sonya'da yok eder adamı.
Now this is a pickle.
Abi yine mi yakalandı bu Johnny?
Can you break his neck faster than I can gut, pretty boy? Don't forget, it's two for one. He dies, so does your little girl.
Oo. Kızını da öldürürüm yani. O ölünce otomatikman şey de
Thanks, Kano,
For what?
gelmiyor.
for reminding me of the rules.
Oo.
Ha. Onu öldürünce sen de öldün oğlum. <laughs> Kuralları hatırlattığın için teşekkürler dedi. Ben de diyorum ne diyor abi? Of. Aa, direkt yok oluyor. Geras gibi. Fışt, yok oldu direkt. Kum tanelerine dağıldı abi. Hmm.
Sweet move. I'm totally stealing that one for Timequake.
Hadi bakalım Johnny.
How about, uh, dinner sometime? You know, save my life.
<laughs>
And, uh, apologize for being, well, me. No pressure, no romance.
Patience is a virtue, Cage.
Aha bir şey gördü. Kim o?
What is that?
Aha, aa Geras, aa Geras dedim, Geras geldi ya. Sen şaka yapıyorsun. Kral geldi abi. Vallahi hepinizden kumdan kale yapar Geras. Oo. Abi ölmez ki. Kronika'nın canavarı bu ya. Adamımız arkadaşlar. Main karakterimiz geldi. Oo. Geras. Ne yapıyorsun oğlum? Of. Arkadaşlar su, su dökün, belki yavaşlayabilir. O silah falan ateş etmez. Herkesin mal kafalarını patlata patlata geldi ya.
Who's the special guest villain?
Geras, Kronika's goon. Allegedly, he can't be killed.
I fought a dude like that in Fatal Infinity.
Öldürülemez diyor.
Uh,
Get him evac'd. I'll keep this thing occupied.
Fatal Infinity dediği eski Mortal Kombat oyunları mı acaba? Büyük ihtimalle.
Sonya Blade, mother of Cassie Cage.
Yeah, what of it?
Cassie Cage defeated Shinnok, son of Kronika.
<laughs> Abi tam tarihçi ya.
I am his mother's vengeance.
Ben annesinin intikamıyım diyor ya. Hadi gel bakalım Geras. Gel bakalım. Bize sökme... Aha nasıl kaçtım oradan bilmiyorum. Oo. Biraz daha nazik olalım hanımefendilere. Teşekkür ediyorum. Geras gel bakayım buraya. Oo. Vallahi. Abi kara çar ya. Çar gibi çar yemin ederim. Aha. Tamam. O oyun bitti artık.
Hop. Gel bakalım. Aha, tutup tutup fırlatacaksın. Of. Kazıklara çaktı bize. Hadi uza buradan.
No discipline.
No discipline. Çok güzel ya. Sonya çok hoşuma gitti. Hangi karakterle oynarsam hoşuma gidiyor ya. Ama hepsi güzel yani, yalan yok. Aha. Oo, yüz kırk hasar verdi. Aha yine. Abi tutup tutup gömüyor kumlara, yapacak bir şey yok. Kombosu da güzel. Bu da güzel. Kum çıkarıyor. Gel bakayım. Tut fırlat abi. Süpersin. Diğer ko- kombosu nasıl bu? Çok iyi. Kazandık.
Stay away from my daughter.
Kızından uzak dur dedi. Akıllı ol dedi. Aha. Oo.
Try coming back from this.
Abi kesiye bak. Aha, bomba attı. Aha.
You okay?
I'll be fine. I come from tough stock.
Listen, what I said back at the base about the mission, it wasn't fair. You're a damn fine soldier. I'm so proud I can almost picture myself dating Johnny. Almost.
I wish I could go back, do our last mission over.
It wasn't easy finding out how I die or could die. But I reread the file. You followed orders, saved your squad.
Vay.
I'm just glad that my sacrifice saved Earthrealm. And you. Besides, you heard Raiden. Things will never go back to what they were. We all have to choose our destiny.
Vay be. Aa, topar. Geldi geldi arkadaşlar, toparlanıyor tekrar. Ölmez oğlum o ya. O bak.
Liu Kang and Kung Lao weren't kidding about this guy.
All squads withdraw! Evac, now!
Aa. Vallahi toparlanıyor, geri gidiyor abi. Aa. Diğer Liu Kang de burada abi. İzliyor herhalde buradan, zamanı geri sarıyor. Bir şeyler yapıyor buradan bu. Herkesi görüyor.
Geras failed.
Aa.
When he returns, I will strengthen him further for the final battle.
Oo.
Speak your mind.
We've lost Shao Kahn, his Outworld army, and now the Black Dragon.
While Raiden's allies have burned precious time fighting Kano and Shao Kahn, our most important work has continued uninterrupted on Shang Tsung's island.
Shang Tsung. Oo.
That island is in ruins. What could possibly...
Abi Shang Tsung bu.
Timecraft requires an abundance of raw temporal energy. Every mortal soul contains a lifetime of this power. Every hour, every minute, every second lived is stored within.
Shang Tsung fed off souls. He collected them.
In his Well of Souls, which remains untouched beneath his island. A destiny I crafted for Shang Tsung, in case I ever had need. Shang Tsung's souls will be mine.
Oo. Ailedeki herkes. Jack ve Jax. dokuzuncu bölüme geldik arkadaşlar. Jack ve Jax. Bakalım Geras'ı öldüremedik ama en azından gücümüzü anladılar. Kronika tekrar onu daha da güçlendireceğim dedi. Şimdi bir daha bundan sonra tahminimce Jax'ten sonra Shang Tsung'la da savaşacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Güçleniyoruz. İyi gidiyor gibiyiz. Dağıttık herkesi. Bakalım Kronika'yı alt edip iki tarafta da barışı, güzel, huzurlu günleri sağlayabilecek miyiz? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde devam ediyor, ilerliyor. Seri hoşunuza gidiyor. Ben de sizler gibi çok merak ediyorum arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen bir saniyenizi ayırarak videoyu da beğenmeyi unutmayın. Başka Mortal Kombat videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.